Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynayacağız. Belki bu seriyi seversiniz diye bildiğim oyunlardan birini çekeyim dedim. Şu an güneşimiz doğuyor. Evet, çok güzel. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle tabii ki odun toplamamız gerekiyor. Bunun birkaç tane serisi olur ben bile düşünemiyorum. Sevilirse. Arkadaşlar sevilirse Toca Life'la bu karışık bir şeyler yapacağım. Bir Toca Life yükleyeceğim. Bir bundan yüklerim. İşte öyle. İlk önce odun kıracağım arkadaşlar. Sonra balta yapacağım. Şöyle birazcık daha toplayayım odun. Yeterli olacaktır. Evet. Evet, bunu da kıralım. Tamam, 10 tane. 40 tane yetebilir bize. Şöyle 40 tane alabiliyormuşuz zaten. Direkt aldım hepsini. Ha, niye çıktıysam. Arkadaşlar crafting table yapacağız bir tane. Evet, bir tane crafting table yaptık arkadaşlar. Crafting table'ımızı hemen koyalım ama bunu Türkçe olarak çevirirsek arkadaşlar çalışma masası. Yani Türkçe çevirirseniz bu çalışma masası. Ay. Evet. Şimdi kıralım. En azından daha hızlı kırıyoruz. Şimdi arkadaşlar 10 dakikada gece oluyor ama benim yani anladığım 1 dakika yani gece olması oluyor. Yani öyle bir şeymiş gibi hissediyorum. Ben bunu arkadaşlar video çekmeden de oynuyordum normalde bazenleri. Dedim bu sefer video çekeyim dedim. Belki siz de seversiniz ondan. Yani bildiğim bütün oyunları arkadaşlar deniyorum siz sever misiniz sevmez misiniz diye. İşte izlenmelere bağlı arkadaşlar. Sevip sevmediğinizi anlıyorum zaten. Mesela çok sevilmeyenlerden biri arkadaşlar Roblox. Onu o yüzden arada sırada atacağım. Yani çok sevilenler zaten şu anlık Toca Life. Çünkü arkadaşlar ismim zaten Toca Life Merve olduğuna göre Toca Life'ı daha çok seversiniz. Arkadaşlar ismimi mi değiştireyim? Böyle bakın sizler böyle sadece arkadaşlar Toca Life'ı mı seviyorsunuz sadece yoksa böyle başka oyunlarda çekeyim mi böyle? Başka bir ağaç türüymüş.
Blink. İşte nasıl istersiniz? Bütün oyunlardan mı çekeyim böyle? Yani bildiğim oyunlardan mı çekeyim yoksa Toca Life mı çekeyim sadece? Ya da böyle oyun karışım o bildiğim oyunlar falan mı çekeyim istersiniz? Bunu da yorumlarda belirtmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 5000 aboneye 30 civarlarda bir abone kaldı. Şu an 5000 abone olamam. Tabii. Ama sizin yardımınızla arkadaşlar 5000 abone olabiliriz arkadaşlar. Bu yüzden de sizin abone olmanız gerekiyor arkadaşlar ki biz de ilerleyelim, kanalımız uçsun böyle kaç abone kadar çıkarsa artık o kadar abone kadar çıkmamızı istiyorum. Tabii baltam kırıldı bu sırada. Evet. Zaten arkadaşlar bu şey zaten çektiğim kanalımız zaten arkadaşlar şeyden dolayı büyüdü. Toca Life sayesinde büyüdü. Hangisini istersiniz yani bunu yorumlarda belirtmeyi sakın unutmayın. Çünkü ben sizin sevip sevmediğinizi pek anlayamıyorum. Bir onu çok izliyorsunuz. Mesela bir Toca Life videolarım bir az izleniyor, bu çok izleniyor. Mesela başka bir içerik atıyorum, çok izleniyor, az izleniyor. Siz yorumlarda belirtin, hangisi daha çok olursa onu yapacağım. Onu uygulayacağım yani. Neyse. Şurada karpuzlar görüyorum arkadaşlar. Şimdi gidip karpuzları alalım. Oradan. Evet. Niye hızlı gidemiyorum? Heh, tamam. Onları kıralım arkadaşlar. Yemeğimiz zaten burada çıktı. Pişirmek zorunda da kalmayacağım bunları. Orada bir şey geçti. Ha, papağanmış. Galiba papağan mıydı adı mı? Adı öyle bir şeydi. Ya da papağan da olabilir. Şurada da bir karpuz var arkadaşlar. Bunu da aldım. Ve artık gidelim arkadaşlar. Bakın papağanmış herhalde. Öyle algıladım. Evimi bence buraya yapabilirim. Bence arkadaşlar burası düzlük. Hemen kaç tane bunlardan 20 tane oluyor arkadaşlar. Olsun yani 20 tane de güzel. Bunları birleştirelim. 7 tane kaldı. Hemen alalım.
İki stek, bir stek daha oldu. Arkadaşlar 2,5 stek oldu neredeyse. 2,5 stek oldu neredeyse. Evimi şöyle çok büyük bir şey yapmayı düşünmüyorum. Zaten daha çok işimiz var. Daha çok işimiz olduğu için de arkadaşlar odunumuzu boşa harcamayalım. Bunu kırayım hemen. Kapı falan da yapacağız. Sonra işimiz çok arkadaşlar. Kapı falan da yapacağım için çok gerekecek odun. Gece olmadan da evimizi yapalım istiyorum. Çünkü arkadaşlar gece olunca ben yani burada ev yapamazsam korkuyorum nedense ya. Canavarlar var arkadaşlar ya. Bir dakika. Kapı böyle mi yapılıyordu? Böyleydi herhalde. Neyse kırayım. Evet. Çıkamıyorum. İnşallah yarına çıkacağız arkadaşlar. Şöyle tamam. Odunum bitti arkadaşlar. Şimdilik bunu yapalım. Tamam kapatalım mı? Bir kere daha yukarı çıkalım arkadaşlar. Zaten yeterli kadar da var diye düşünüyorum. Hemen koyalım. Arkadaşlar zaten 5000 abone olmamıza çok az kaldı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hala kanala abone olmadıysanız neden abone olmuyorsunuz? Abone olun arkadaşlar. Ay. Abone olun arkadaşlar ve bu sayede ben de arkadaşlar 5000 abone olma hedefimi başarayım. Tabii bu hedefi hiç kanalımı ilk açtığım zamanlarda düşünmemiştim arkadaşlar. Ben ilk açtığım zamanlarda şöyle zaten bu kadar gelişeceğini hiç bilmiyordum. 5000 abone kadar oldu neredeyse arkadaşlar. 5000 abone yani. Az değil yani arkadaşlar 5000 abone. Bu yüzden arkadaşlar sizden de tek ricam arkadaşlar bana abone olun, like atın. Abone olun arkadaşlar, like atın. Ben de bu sırada evimi yapıyorum arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar unutmadan hemen yatağımızı da yapalım. Yoksa biz geceyi nasıl atlatacağız? Değil mi? Hemen bir tane tahta kılıç yapacağım. Çünkü sabah kalktığım zaman örümcekler falan olabilir arkadaşlar. Tarla falan da yaparım arkadaşlar belki diye düşünüyorum. Oy bizim arkadaşlar akşam yemeğimiz çıkmış bile burada. <laughs> 45 tane karpuzunu yapalım biz. Neyse artık arkadaşlar. Allah bilir.
Sonra şunları şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Ama arkadaşlar 4 tane odunum kaldı. Şu ikisi. Bu ve bu var şimdilik. Yemeklerimiz arkadaşlar bunlar. Bir tane daha bundan olursa, ha yok olmuyordu. Onlar başka bir şeyden oluyordu. Neyse arkadaşlar benim kömür bulmaya gitmem lazım. Tabi burada maden olmadığı için böyle arayacağız mecbur. Evet taşım da yok. Kazmam da yok. Kazma da yapmam gerekiyor. Minecraft'ta arkadaşlar çok çalışmanız gerekiyor. Yani İlla ki onu bunu yapmanız gerekiyor. Bu yüzden kazma yapamıyor muyum değil mi ben? Yapamıyormuşum. Şu anda yapamıyorum. Arkadaşlar hemen 2 dakikalık hemen şuradan kırsam odun hiçbir şey olmaz bence. Başka şeylerim de kırıldı. Bu muydu ya sadece? Hemen şuradan bir iki odun daha kırayım. Şunlardan bir tane kırayım. Neyse boş ver kırma. Hemen şundan kırmalıyım arkadaşlar bir iki tane. Çünkü canavarlar oluşmaya başlayacaktır şimdiden. Hemen kırayım şuna biraz daha. Son olarak bir iki tane daha kıracağım arkadaşlar. Sonra hemen gideceğim. Çünkü arkadaşlar canavarlar gelmeye başlamıştır bile. Evet aldım. Almamışım. Evet gidelim. Evet kapattım. Arkadaşlar ben bazen korkudan ne yapıyorum biliyor musunuz? Kapının önünü kapatıyorum. <laughs> Allah'ım bu nasıl bir korkmaktır ya Rabbim. Ama arkadaşlar korkunca böyle oluyor. <laughs> Ve insan korkuyor ya arkadaşlar. Ne yapalım? Ben de korkuyorum. Ben hiçbir şey göremiyorum ve devam edelim. Arkadaşlar son olarak şuradan bir şeyler kazacağım. Ondan sonra da arkadaşlar videoyu bitireceğim. Biraz uzun olacak çünkü şimdi birazdan bitirmezsem birazcık uzun olacak diye düşünüyorum. 12 dakika olmuş çünkü. Evet. Arkadaşlar kömür bulduk. Kömür, kömür, kömür bulduk. Çok iyi, çok iyi gidiyoruz. Evet, kömür olduğuna emindim ve XP miydi? Öyle bir şey geliyor. Bu sayede de kömür olduğunu anlayabiliyorum. Hemen şuradan şey yapalım. Şunlardan kıralım. Hemen arkadaşlar son olarak meşale yapalım ve videoyu bitireyim.
Evet, yani evin her tarafını kazdık arkadaşlar. Hemen şuradan meşale yapalım arkadaşlar. 4 tane. Bu videoda arkadaşlar bu kadar gelişebildim. Oraya mı düştü? Tutmuşum. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar bir şeyler yapabildim. Olmadı. Heh. Bu videoda arkadaşlar bu kadar şeyler yapabildim. Hatta şuraya bir şey yazacağım arkadaşlar, okuyun. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Steve kanalıma abone olmayı unutmayın diyor.
Evet arkadaşlar, sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye.